İlk sette çalışmaya başladığım zaman işte çaycılık yapıyordum. Yani çaycılık derken yönetmene çay getir götür. Ben hep orada çok gerçekçi davranıyorum. Hep bir ahçı oluyor, yemek pişiriyor. Oyuncular aç kalmaları gerekiyor oyuncuların. Ama bazı oyuncular var mesela, e, maşallahları var yani. Kamyon şoförü, şoförü gibi yerler. Ama Tuğba da öyledir. Tuğba da bayağı yer. Bir yerde bir yönetmen var. Diyor ki, benim duyacağım şekilde diyor ki, ya diyor filmden çıkmışlar diyor. Film o kadar diyor şey bir film gidiyor, kötü bir film gidiyor, çıkmışlar diyor. İşte hamamcıların filmi falan diye böyle dalga geçiyor yanımda. Filmi seyrettik dedi. Bir sessizlik oldu dedi. Herkes Memduh'un ne diyeceğine bakıyor dedi. Memduh Bey dedi, dönüp dedi ki bu büyük bir yönetmen, müthiş bir film. Sezen sadece bir ses değil, şarkıcı değil, sanatçı değil. Onun haricinde de bizim şans tanrıçası gibi bir büyücüdür. Senin için dedi iyi bir anne oldum mu dedi. O beni çok etkiledi. Asaf abimden şeyim çoktu. Asaf benim şeyimdi. Yani e, evet.
Hepsinin mekanı cennet olsun.
Sağ ol. <laughs> Bir dakika bekleyelim.
Tamam, bekleyelim. Hiç sorun değil. Ferzan Bey merhaba.
Merhabalar.
Hoş geldiniz Türkiye'ye.
Hoş bulduk.
Hayatımın iki çocukla nasıl olacağını hayal ettim diyorsunuz Şans Tanrıçası filmi için.
Evet.
E, senaryoyu, hikayeyi sizden bir dinlesek.
Abim hastaydı çok. Ee, eşi aradı beni. Dedi ki yani abimi kaybettim zaten üç yıl önce. Dedi ki ya Ferzan dedi, eğer dedi e, yani abinin e, Asaf'ın durumu böyle, bir de benim de bana da bir şey olursa senden bir söz vermeni istiyorum. Bizim iki tane çocukları var, ikiz, bir kız bir erkek. Onlar o zamanlar dokuz yaşındalar. E dedi onlar dedi e, Nazan Ali dedi sizin bakmanızı istiyorum dedi. Bunu bilin dedi, bilin dedi.
Bir nevi vasiyet gibi aslında.
Vasiyet gibi. Ben kızım gayet iyisin, öyle şey olur mu falan falan. Bana söz ver dedi. Peki söz veriyorum dedim. Kapattım telefonu. Dedim ki Simone'ye böyle böyle söyledi. Şimdi aklıma geldi. dokuz yaşında iki tane çocuk eve gelse. Bizim evde mumyalar geliyorlar. Mumyalar dediğim bizim arkadaş grubu. E işte yani bir de çocukla ilgilenmek, onu okudun mu, onu mu yaptın, ne yaptın, merak edersin, şey yaparsın falan. Böyle bir sorumluluk. Veya bir şeye girdim, krize girdim. Ee, Canlı'ya dedim ki ya böyle bir şey anlat, anlatsak dedim. Yani işte çok uzun zamandır olan iki adam, beraber yaşayan iki adam, belki de artık ilişkileri bitmek üzere olan iki adamın hayatına, ama bu bir adamdan bir kadın da olabilir, iki kadın da olabilir. Şey önemli değil. İki, yani beraber olan bir çiftin hayatlarına iki tane çocuğun girmesinde ne olur?
Oradan yola çıktık.
Peki abiniz bu filmi görebilseydi ne söylerdi?
Göremedim. Ondan ilişkim müthiş bir ilişkiydi. Yani ee, çok beğenirdi, onu biliyorum. Ee, çok güzel bir ilişkiydi. Ee, mutlaka çok beğenirdi. Şimdi e, kaybettiklerimiz üzerine ben bu son üç yıldır çok kişimi kaybettim. Çok sevdiklerimi kaybettim. Çok yakın olan insanları kaybettim. E, hatta e, şey geceler olur böyle, hani geceleyin uyanırsınız.
Hı hı.
Uyandığınız zaman işte aklınıza gelir. O, o en büyük krizim oluyor benim. Çok sık geliyor başıma o. Yani işte ölümü düşünüyorsunuz, ölen gidenleri düşünüyorsunuz. Ben mesela mezarlığa ziyarete gittiğim zaman maskeli gidiyorduk hatta bu şey döneminde falan. Ben anlatıyorum. Konuşuyorum işte, diyorum bak diyorum maskemiz var, böyle böyle olaylar oldu sen gittikten sonra. İşte herkes de şöyle oldu. İşte şimdi savaş çıkmak üzere bilmem ne, her şeyi anlatıyorum. Ee, bazen de diyorum ki ulan iyi ki görmediler, çekip gittiler diyorum bu şeyleri. Belki de görüyorlar, onu da bilmiyoruz. kırk bir yıllık arkadaşlığımın olduğu, yirmi bir yıllık beraberliğimin olduğu bir kişiyi kaybettim bir gecede. Ardından yine böyle kırkı geçen yıllık gazete bayicisi bir Biçe diye bir hanım vardı. Benim çok yakınımdı, her gün görüştüm. Onu kaybettim. Abim, bir sürü kişi, bir sürü. Şimdi yaş ilerledikçe onu insanlar farkına varıyorlar. Bir sürü kişiyi kaybediyorsunuz. Ben şey yapıyorum. Ee, bazen e, geceleyin uyandığım zaman e, rahatsız oluyorum tabii bu fikirlerden. İşte o yok, bu yok falan diye. Onların sanki varmış gibi olduklarını düşünüyorum. Sabahleyin uyanacağım diyorum. Sabahleyin kalkacağım. Ee, işte Asaf'la Skype'le konuşacağım. Walter'dan kahve içeceğim, Biçe'yle şöyle yapacağım falan diye onlar yaşamış gibi davranıyorum. Rahat uyuyorum. Sabahleyin kalktığımda yok tabii öyle bir şey.
Ölümden korkar mısınız? Ölümle ilgili fikriniz nedir?
Bazen yoruluyorsunuz, o da var, o da oluyor. Ama e, yok, şeyim yok öyle. Bir e, hani e, şimdi siz söyleyince düşünüyorum. Ölüm korkusu denmez ona. Canımı sıkıyor diyelim. Ama e, tatsız olan şey başkalarını kaybetmek.
Evet.
Başkalarından uzak kalmak.
Aşk sizin için ne ifade ediyor?
Hayat, her şey. Hatta benim ilk kitabımın kapağında İstanbul Kırmızısı ki o kitabın aynısını aktarmadım. Herkes çok kızdı bana. Haklı oldukları yanlar da var belki. Ee, Zerrin orada. Zerrin Tekindor çok başarılıdır bizim. Hepsi başarılı oyuncularım. Ee, annemin bir sabah e, sete gidiyorum. Annem de o zamanlar e, seksen altı seksen yedi yaşında ve tedavi görüyor, fizyoterapi görüyor. Fizyoterapistine aşık, <laughs> gencecik çocuğa aşık. Böyle bir hikayesi var annemin. Çok güzeldir. Tatlıdır annem. Şey diyor bana, Sabahleyin saat e, sete gidiyorum altı buçuk. Telefonum çalıyor. Bakıyorum şey e, bakıcısı annemin.
Hı hı hı.
Şeyci kadın nasıl denir?
Hı hı. Hemşiresi mi?
Evet, o arıyor.
Hı hı.
E, ben de o arayıp kapatıyor yazmasın diye. Ben de hemen aradım heyecandan. Ne oldu filan. E, dedik bir dakika annenizi veriyorum size dedi. Dedim bu saatte ne oldu yani, öldü zannettim, bir şey oldu zannettim filan falan.
Hı hı. Allah korusun.
Annemi kaybettim çoktan. Ee, dedi ki bana ya Ferzan sana bir şey söylemek istiyordum. Söyle anneciğim dedim. Çok heyecanlandım dedim. Ya aşk her şeyden üstün bir şey dedi. Aşk çok önemli bir şey dedi. Onu demek istiyordum sana dedi. <laughs> Peki anne dedim. <laughs> Yine öyle bir sabah aradı. Çok ilginç bir şey söyledi. O da çok hoşuma gitti. Hala onu düşünürüm. Yani ilişkiler üzerine düşünürüm. Bir dedi ki ben dedi senin için dedi iyi bir anne oldum mu dedi. O beni çok etkiledi. Yani oradan şeyi anladım ki anne baba ve çocukları. Çocuklar anne babanın hoşuna gitmeye çalışıyorlar, istemeseler dediklerini söyleseler de. Anne baba da aynı sorumlulukta. Acaba ben onlara doğru şeyleri verdim mi sorumluluğunda? Babam derdi ki ben e, üniversiteyi bitirmedim. Üç tane şeyim vardı, imtihanım vardı. Sinemaya başladım. Resim yapıyordum, bilmem ne. Bıraktım üniversiteyi, sinemadan çalışmaya başladım, kazanmaya başladım filan. Babam telefon açıp derdi ki oğlum şu diplomanı al. Niye baba filan? Al al al. E, hamam filmini yaptım, Harem Suare'yi yaptım, ardından Cahil Perileri yaptım. Babam telefon açıyor, diyor ki oğlum sen şu diplomanı al. <laughs> Baba dedim yani dedim artık dedim yönetmenim, hayatımı çok iyi kazanıyorum, e, önemli, başarılıyım falan, ne yapacağım şimdi?
Para kazanıyorum, evet. Başarılıyım.
E, bir hiç benim olmaz, bir gün bir iş ararsın bulamazsın diyor filan. Baba dedim zaten Edebiyat Fakültesinden ne olacak dedim filan falan. Sonra bana iki tane diplomam var. Fahri diplomam denir ona.
Evet, evet.
Onlar aynı zamanda İtalya'da geçerli diploma. Yani bayağı diploma oldu.
Hı hı.
Üniversite diploması. Bayağı böyle şey yapılıyor. Oy veriliyor falan falan öyle bir şey. O diploma töreninde ilk verilen fahri diploma töreninde diploma olduğum zaman üniversiteli olmuş oluyorsunuz. Üniversite mezunu gibisiniz. Üniversite mezunu oldunuz dediler bana. İşte şu anda şöyle oldu falan. Orada ağlamaya başladım. Ağlamaya başladım çünkü babamı düşündüm. Yani dedim ki şimdi çok mutlu olurdu herhalde. Diplomanın oldu diye dedim. Hani mesela babamdan benim aram hiç iyi değildi. Çok kötüydü. Hiç anlaşamazdık. Anlaşamazdık derken iletişimimiz kalkmıştı bir ara. Sonra öldükten sonra, gittikten sonra diyelim. Öldük lafı hoşuna gitmiyor. Gittikten sonra diyorum. Ee, onun yazıhanesindeki çekmecelerde benimle ilgili bütün şeyleri kesmiş. Haberleri kesmiş, yapıştırmış falan. O beni çok ağlattı.
Bugün görse çok gururlanırdı.
Mutlaka. Mutlaka hoşuna giderdi.
Evet. Otoriter bir baba mıydı?
E, iyi değildi ilişkimiz. Yani oluyor. Ben de onu anlıyorum. Şimdi anlıyorum ama onu.
Ama biraz sesiniz de titriyor söylerken.
Yani ve hayır, şimdi bir annenin babanın çocuğuyla ilgili e, eğer çocuğunun cinsel seçimleri çok değişikse mesela, onu en çok e, merak ettirten, üzdüren şey şudur. E, onu anladığınız zaman zaten çözümlüyorsunuz. O da şudur, onun hayatta karşılaştığı zorluklardan dolayı anne baba karşı çıkar. Yoksa durup dururken karşı çıkmasına neden yoktur.
Hı hı. Bu kafaya gelebilmek de hani güncel tabiri kullanayım tabii bayağı acı ve zaman almıştır, değil mi? Yani babanızla bu empatiyi kurabilmek.
Düşünüyorsunuz, ilişkilerinizi düşünüyorsunuz. Annem benim için çok önemli oldu hayatımda. Söylediği şeyler benim hayat kariyerim için çok önemliydi. Asaf abimle şeyim çoktu.
Hı hı.
Asaf benim şeyimdi. Yani e, evet.
Hepsinin mekanı cennet olsun.
Sağ ol. <laughs> Bir dakika bekleyelim.
Tamam, bekleyelim. Hiç sorun değil. Sizi üzdüm istemeden.
Estağfurullah. Ne demek canım? Ya üzülmedim. Yani sadece duygulanma olayı oluyor öyle.
Evet, evet.
Evet.
Ama eminim sizinle gurur duyuyorlar, görüyorlar sizin e, yaptıklarınızı ve e, söylediklerinizi de muhakkak hissediyorlar.
Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Çok sağ olun.
E, filmin de uzun bir yolculuğu oldu.
Evet, evet, evet.
Yani e, iki bin on dokuzdan değil mi? Bu, bu yana.
Evet.
Şimdi Türkiye'de izleyicisiyle buluşuyor.
Evet. Tatildeydim güneyde. Film Noel zamanı. Film oynuyor. Dedi ki bu Warner, ya bir takım sinemalar var, gidip seyirciyi selamlar mısın? Tabii dedim. Gidiyorum seyirci selamlamaya, bakıyorum. Anne baba oturmuşlar, iki tane küçük çocuk yanlarında. Şaşırıyorum tabii. Ben diyorum ki ne güzel çocuklar falan. Anne baba diyorlar ki bana, biz geldik gördük, ikinci kere zevkle seyrediyoruz. Benim filmlerimi çok altı yedi kere seyredenler var.
Hı.
otuz kere seyreden deliler var. Öyleler var. <laughs> Tekrar geldik çocukları getirdik diyorlar. Çocuklar anlasın diye diyorlar bir takım şeyleri.
Hı hı, hı hı, hı hı.
O hoşuma gidiyordu. Çok zevk alıyordum ondan.
Ama burada tabii sizin, e, yıllardır süren, e, emeğinizin bir karşılığı bu. Yani bunu yerleştirebilmek seyircinin zihninde kolay değil.
Evet, herhalde.
Çünkü siz hakikaten rüzgara karşı epey yürüdünüz.
Çok, çok evet. Kesinlikle öyle. Ama rüzgara karşı yürüdüğümün farkında değildim. <laughs>
<laughs> Aslında pek gündem sormuyorum ama size bunu sormak da isterim. Tüm dünyada bir, e, kutuplaşma var. Siyasetin normal gündelik hayatımıza çok dahil olmasının getirdiği bir kutuplaşma. Bundan Türkiye'de çok nasibini alıyor maalesef. Bilmiyorum takip ediyor musunuz ama Sezen Aksu linç ediliyor, Tarkan linç ediliyor. Sadece yazdıkları şarkı sözünden, aslında sanatlarından ötürü.
Ee, bu linç kültürüyle ilgili bir şey söylemek ister misiniz?
Valla o olay e, yani Sezen benim, şimdi mesela şey Cahil Periler'in dizisi, Disney için yaptığım dizinin hemen hemen yarısından çoğunda Sezen'in şarkıları var.
Hı hı.
Sezen benim hayatımda çok önemli bir kişi. Bir Mina vardır İtalya'nın, bir de Sezen vardır. Fikir aldığım, konuştuğum, bir olay olduğu zaman telefondan konuştuğum, söyledikleri şeylerin benim için çok önemli olduğu. Sezen sadece bir ses değil, şarkıcı değil, sanatçı değil. Onun haricinde de bizim şans tanrıçası gibi bir büyücüdür. Yani <laughs> boğazın büyücüsü diyelim ona. <laughs> Öyle bir insandır. Sezen bambaşkadır. Hayatımın büyücüsüdür. Yani e, siz e, çok e, güç bir şeyle karşılaşırsınız. Sezen'i anla, ararsınız. O, onu öyle bir cevap verir ki bambaşka bir yönden bakar ve sizi şaşırtır.
Hı hı.
Hiç aldırmayacaksın, yürüyeceksin der. E, o olay çok oluyor. Yani İtalya'da da oluyor. O birisine saldırı olayı, şey olayı oluyor.
Evet, tüm dünyada var maalesef.
Öyle şeyler oluyor. Ee, orada güçlü durmak çok önemli. Yerinde durmak çok önemli. Ee, dünyanın e, tersine döndüğü bir yerdeyiz. Çok şaşırtıcı olaylar oluyor. Çok üzücü olaylar oluyor. Kitaplarım çok satıyor. E, tiyatro oyunum müthiş gidiyor. Filmlerim çok iş yapıyor. E, işte e, her şeyden çok iyi kazancım oluyor. Bilmem ne oluyor. Fakat işte hayatımda çok sevdiğim bir insan var. Ee, güzel evlerde yaşıyorum, güzel şeylerde yaşıyorum. Ama mutlu olmak ancak başkalarının da mutlu olmasından oluyor. Onlar mutlu olmadığı zaman olamıyorsunuz mutlu.
Bir sete gittiğiniz ilk günü ve ne hissettiğinizi hatırlıyor musunuz?
İlk sette çalışmaya başladığım zaman işte çaycılık yapıyordum. Yani çaycılık derken yönetmene çay getir götür. Orada sonra bana bir görev verdiler. İşte şeyin tiyatro platosunun zilini çalmak, işte çekim yapılıyor. Şu anda çekim kalkıyor, onu yapmak. Çok heyecanlanmıştım onu yaparken. Bir gün bir çekim yapıyoruz. Massimo Troisi vardır meşhur, Postacı diye bir film vardır. Oscar'lık falan bir film. Orada ilk çalışmam. Orada şey asistanım ben. Nasıl gönüllü asistanım. Çok az bir şey veriyorlar. İşte işim gücüm de onun şeyini getir, bundan uğraş filan. Ya ayaküstü şeyler yapıyorum.
Ayak işi diye tabir edilen Türkçe'de.
Ayak işi.
Hı hı.
Ay- ayak işi evet. Sinemanın anlamının bana geldiği şeyi hatırlıyorum. E, çekim yapıyoruz. Artık bir ay geçmiş aradan böyle, hatta oyuncuları bazen çalıştırıyorum. Biraz kaşarlanmışım diyelim. Birazcık daha alışmışım. E, gündüz çekimi içeride. Platonun içinde. Kış ayı tabii, Ekim ayı. E, Plato çekimi, gündüz çekimi. Sonra stop dedik, bitti. E, tiyatronun, platonun kapıları açıldı. Kapıları açılınca bir baktım dışarısı karanlık. İçeride gündüz ışığı vardı. Böyle birden böyle içime bir hüzün saldı. Aa, karanlık olmuş. Gündüz zannediyordum. Şimdi oradan birdenbire şeyin farkına varıyorsunuz. İşte sinemanın getirdiği fiction olayı var. Bir de gerçek şeyi var. İşte sinemanın anlamı bir yerde o anda geldi üstüme. Neyin nasıl anlatıldığı, ışığın nasıl değiştirdiği, ışığın hayatımızı nasıl değiştirdiği, sinemadaki ışığın ne kadar önemli olduğu.
Harika. Set demişken bazı yönetmenlerin tahammül edemedikleri vardır sette, asla tolere etmedikleri. Muhakkak sizin de vardır.
Ben e, bayılıyorum Türk ekibine. Çünkü benim istediğim şeyi onlar veriyorlar, şu şekilde veriyorlar. Türk ekibinde e, set işçisinden tutun da işte her türlü iş yapan kişi filme sahip oluyor. Filmi tanıyor. Filmin her şeyini biliyor. Ben onu seviyorum çok. Mesela Karşı Pencere'yi çekiyordum. Cinecitta'dayız. Ee, bir sorun var, nasıl çözümleyeceğim diye konuşuyorum. Ben bir de hep problemleri ortaya atarım. Herkesten konuşurum falan. Orada bir set işçisi bir çocuk var, bir şey yapıyor. Döndüm dedim ki sen ne düşünüyorsun bu konuda dedim. Çocuk kıpkırmızı oldu. Ben anlamadım falan falan dedim ama dinledim şeylerimizi falan. Ondan sonra bakıyorum her konuştuğu çocuk böyle dinliyor. O yani benim e, şeyim filmi benimsemeleri herkesin. O çok önemli. E, oyuncularla ilişkimde de yemek yemeleri. <laughs> Yani mesela bir yerde yemek yerler. Hep asistanlık yaptığım zamanlarda sinir olurdum. E, İtalya'da film yapılır. Masa, masanın ortasına meyve koyulur. Ulan derim, masanın ortasına niye meyve koyuyorsunuz? Yani yemek yenecek şurada, renk verecek işte falan vardır ya işte. Ben hep orada çok gerçekçi davranıyorum. Hep bir ahçı oluyor, yemek pişiriyor. Oyuncular aç kalmaları gerekiyor oyuncunun. Hele yani yaptığım bütün filmlerde o şey olayı var.
Evet, sizin
Hatta ağzı dolu olarak konuşması oyuncunun çok hoşuma gidiyor.
sizin filmlerinizde o kalabalık sahneler, sofra sahneleri çok belirgindir. O zaman oraya aç mı oturtuyorsunuz oyuncuları?
Evet. Tabii hep, hep.
İştahla yesinler diye.
Evet, evet, evet. Ama bazı oyuncular var mesela, e, maşallahları var yani hiç. E, mesela son filmde bir kız var, incecik bir kızdır. Oranın meşhur starı Cristiana Capotondi diye. E, o e, meşhur yine e, bu kemerleri bağlayınızda, kemerlerinizi bağlayınızda oynayan incecik ip gibi bir kızdır. Dünya çapında bir modeldi çok, şimdi dünya çapında bir oyuncu şey Kaşya Smutniak. Kamyon şoförü, şoförü gibi yerler. Ama Tuğba da öyledir. Tuğba da bayağı yer. Yani bunlar hep böyle benim şaşırdığım kişiler. İncecik kadın geliyor orada, onu yiyor. Diyorum ki ama tekrar edeceksin sahneyi diyorum. Tabii tabii diyor, problem yok diyor, yiyor yine.
Ve siz bunu seviyorsunuz değil mi?
Bayılıyorum.
Hani ben yemeyeyim hocam, az yiyeyim, diyetteyim falan pek size uygun değil.
Yok, yok, yok. Var mesela bir oyuncum vardır Ambra diye, bu o, Bir Ömür Yetmez'de Benimle oynayıp da star olan o, o çok dikkatli yemek şeyine. Mesela görüyorum oynuyor. Ben onun farkına varıyorum ama ye- yemiş gibi gözüküyor. Bir şey alıyor, onu ısırıyor, konuşurken şey yapıyor. Hep ya salatalık parçası alır ya bir şey alır, onlara dikkat ederim.
Kızıyor musunuz ona böyle yaptığı için?
Yok yok, çünkü çaktırmıyor. Yani seyirci de çakma.
Harika.
Ben çakmazsam seyirci de çakma.
Ben hep konuklarıma bir de şu soruyu sorarım. Bu kar, parlak kariyer uğruna en çok neden fedakarlık ettiniz?
Beraber olduğum kişinin e, benim yanımda ona yani yirmi yıldır beraberliğim olan bir kişi ve bir yere gidiyoruz. Herkesin dikkati benim üzerimde. Bazı arkadaşlarımla da oluyor. Herkesin dikkati, ben bir yere geldiğim, hele son senelerde o çok daha fazla arttı. Yani İtalya'da bir yere girdiğim zaman, aa Ferzan Özpetek geldi, işte bilmem ne fısıltılar duyuyorsunuz hemen. Siz çok meşhur olunca bazı insanlar sizden uzaklaşıyorlar ama siz meşhur olduğunuzun farkında olmuyorsunuz. Ben meşhur olduğum farkında ne zaman oluyorum? Bir yere gittiğim zaman insan tanıyıp, aa siz orada sırada beklemeyin diyorlar mesela. Orada ben çok kötü oluyorum işte. Niye sırada beklemeyeyim? Yani kimim ki ben diyorum.
Ayrıcalıklı hissetmek genelde insanların hoşuna gider ama sizin gitmiyor mu?
Yok hayır, çok rahatsız ediyor. Çok rahatsız ediyor. O ilişkilerde de çok rahatsız ediyor. En kötü şey o. En kötü yanı o. Bir yere davetliydim. Böyle kalabalık uzun bir kuyruk var. Ben de kuyruğa girdim. Ondan sonra oradan birisi geçerken beni gördü. Ferzan Bey siz burada ne yapıyorsunuz dedi. Gireceğim içeri dedim. Niye burada duruyorsunuz gelin dedi falan. Yok ben gelmem dedim. Şimdi kalabalıkta bekleyen insanların arasından öne geçmek beni çok şey yapıyor. E şey de olayı da öyle değil midir? Hani business class'tan uçtuğunuz zaman da hani önden çıkıyorsunuzsa gidiyorsunuz. O da beni <laughs> şey yapıyor. E, ekonomiyle seyahat ettiniz mesela uçakta diyelim. E, bir sürü selfie'ler çekiliyor, onlar oluyor, konuşmalar oluyor.
Hı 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 hı. Tabii.
Bazen insanın çok da hoşuna gidebilecek şeyler onlar ama bazen işte birisi ölmüş, siz dönüyorsunuz, üzgünsünüz, insanlar onu bilmiyorlar. Şey olayına ben çok gülüyorum. O Sezen de söyler onu çok. Yani şu selfie olayı çıktı ya, bizi mahvettiler. Hakikaten öyle. Mesela kitabım çıkmıştı orada, bir nefes gibi acayip satıyor, her yerde gidiyor. Bir deniz kıyısında bir evim var. Oradan denize gireceğim. Sahilde yürüyüş yapıyorum. Hep ellerinde kitaplar insanlar, benim kitaplarım. Kalkıyorlar, <gasps> inanamıyorum siz buradasınız, fotoğraf çektiriyorlar. Şimdi fotoğraf çektiriyor, sonra biraz sonra koşum, peşimden koşuyor, geliyor diyor ki iyi çıkmamışım, bir daha çekelim. Peki bir daha çekelim. Sonra geliyorlar, e, bakıyorsunuz Instagram'a koymuşlar, siz bir öyle duruyorsunuz, o çok güzel duruyor filan. Çok sinirleniyorum. Hatta mesaj atıyorum, lütfen bunu silin başka resim koyalım. <laughs> Püf noktam var benim. Fotoğraf çektirdiğiniz zaman, bir selfie veya şey çektiği zaman hep siz arkada durun.
Ya önde, arkada durduğunuz zaman bakın, çünkü şey gibi çıkmıyorsunuz, önde çıkmıyorsunuz ya, arkada durduğunuz zaman estetik olarak çok daha iyi çıkıyorsunuz.
Evet, doğru, doğru.
Onlara dikkat ediyorum. Ona uyanıyor bir sürü arkadaşım benim.
Doğru. Ustasından harika bir...
Oyuncular oyuncular uyanıyorlar ona. Diyorlar ki Ferzan siz, sen niye arkada duruyorsun diyorlar. Ama senin için hayatım falan diye numara yapıyorum.
Sizi şaşırtan başarı ve başarısızlıklarınız oldu mu? Bu olmuş belli ki, yani yapımcının çıkmayalım dediği ama sizin çıkalım dediğiniz bir film çok iş yapmış. Tersi oldu mu?
Hamam filmini yaptım. Hamam filmi işte hatırlıyorum. Ee, e, olay olmuştu.
Olay olmuştu. <laughs>
Ee, yani hem İtalya için yenilikti hem Türkiye için yenilikti. Hatta oyuncu bulmakta bile zorluk çekmiştim o zamanlar, hani şeye bakın. Ee, Antalya Film Festivali'ne katılıyor. Ben Antalya'ya ilk defa gidiyorum. Türkiye ile o kadar ilişkim yok. Hamam filmi katılıyor. Ee, şey diyorlar herkes işte Memduh'un jüri başkanı. Memduh'un çok maçodur, çok şeydir, kapalıdır kafası. Filmde iki adamın hikayesi var. İşte hiçbir şey alamaz bu film. Hep dedikodular dolaşıyor çevremde falan. Betül Mardin de benim çok yakınım. Benim kariyerimde çok önemli bir insan. Üçüncü günüydü. Böyle şey havası hissediyorum. Ağır bir hava hissediyorum çevremde. E, dedim ki Betül Hanım var mı? Betül Hanım dedim böyle bir hava hissediyorum. Ben döneyim dedim. Ferzan, İşte mesela bir yerde bir yönetmen var.
Ağır derken affedersiniz Ferzan Bey, neyi kastediyorsunuz?
Diyor ki benim duyacağım şekilde diyor ki ya diyor filmden çıkmışlar diyor. Film o kadar diyor şey bir film gidiyor, kötü bir film gidiyor, çıkmışlar diyor. İşte hamamcıların filmi falan diye böyle dalga geçiyor yanımda. Ben sesimi çıkartmıyorum tabii hiç böyle. Hele çekingenim o zamanlar çok. Yani şimdi olsa cevap veririm belki. E, cevap veririm derken şeyden değil yani tanımadığım bir çevre falan. Sonra e, bana e, Selma Güner'i anlatmıştı. Jürideydi. Ondan yıllar sonra anlatmıştı. Ya dedim e, o yani Antalya tarihinde ilk defa olan şeylerden birisiydi dedim. Ben en iyi film ve en iyi yönetmeni aldım. İki tane en büyük ödülü aldım dedim. Böyle alan bir Şerif Gören var. Bir de ben dedim yani. İlk defa böyle bir şey oldu dedim. Ondan sonra ne, ne, neydi dedim. Nasıl tavır dedim jürinin tavırı. Ya dedi Ferzan dedi filmi seyrettik dedi. Bir sessizlik oldu dedi. Herkes Memduh'un ne diyeceğine bakıyor dedi. Memduh Bey dedi dönüp dedi ki bu büyük bir yönetmen, müthiş bir film. Bu film her şeyi hak eder. İşte buna hem e, en iyi filmi vereceğiz hem en iyi yönetmeni veririz diye böyle bir şey söylemiş. Beni çok mutlu etti tabii bunlar. Yani o gün hele ben, şimdi gidiyorsunuz bilmiyorsunuz ne alacağınızı ödül akşamı. En iyi yönetmen, en iyi film almak.
Benim için müthiş bir olaydı. E, hatta bir arkadaşım vardır, yönetmen, yine çok meşhur e, bir star yönetmenlerimizden. Bana dedi, ulan sen nereden çıktın İtalyan geldin başımıza diyordu filan. <laughs> Gitsene İtalya'ya diyordu filan. Dediniz ki hayal kırıklığı uğradığınız film. Ee, ben e, Hamam filmini yapmışım. E, Harem Suare'yi yapmışım. Türkiye'de bir sürü polemikler oldu üzerinde filan. O zamanlar hatta e, Meral'di hatırladığım kadarından, benden dedi ki ben dedi bir harem üzerine bir dizi yapmak istiyorum.
Meral Okay.
Meral Okay. Ben de Meral dedim yapma dedim, görüyorsun Harem Suare'yi yaptım. Ve ben dedi Harem Suare'den çok etkilendim Ferzan. Çok güzel bir konuya değindin sen dedi. Yani dedi çok hoş olacak bir şey dedi. Yok dedim kızım mahvolursunuz falan dedim ben. Çünkü gördün dedim tavırlarını herkesin dedim. Halbuki öyle değildi yani. <laughs> Şey Meral'in yaptığı tabii ondan başka bir şey.
Muhteşem Yüzyıl.
Muhteşem Yüzyıl'dan bahsediyorum. E, ardından e, e, Cahil Perileri yaptım. Büyük bir patlama. Yani e, dağıtım şirketi diyor ki bu film iş yapmayacak. Bu isimle iş yapmaz, bu konuyla iş yapmaz. Berlin Film Festivali'nde yarışmaya katılıyor. Kıyamet kopuyor. Diyorlar ki yok bu Berlin Film Festivali ondan dolayı. Filmi geciktiriyorlar çıkartmaya ve bu filmi elli kopyayla çıkıyorlar. Film iki hafta sonra üç yüz kopyaya çıkıyor. Yani o zamanlar için müthiş bir olay. Her yerde film konuşuluyor. Hani burada Babam ve Oğlum filmi çıktığı zaman hani bir olay olmuş diye öyle bir olay orada o da. İşte ardından Karşı Pencere'yi yapıyorum. on altı milyon euro gişe yapıyor. Bütün ödüller alıyor. Amerika'da Sony ile çıkıyor. Herkesin böyle ya işte şöyle yönetmen davetleri aldı, bilmem ne aldı. O zamanlar işte yönetmenimiz demeye başladıkları zaman İtalyanların, bizim yönetmenimiz demeye başladıkları zamanlar. Mistik bir krize giriyorum. İşte Mevlana, San Francesco, onlara dalıyorum çok kafamda. Başkalarını düşünmek falan. Ve Kutsal Yürek filmini yapıyorum. Kutsal Yürek filmi herkes tarafından çok bekleniliyor. E, büyük bir hayal kırıklığı uğratıyor insanları. Yani ben çok onda şok oldum. Diyorlar ki nasıl böyle bir şey yaptın sen? Yani işte ruhlarla ilgili, dinle ilgili, insanların fakirliklerini anlatıyorsun. İtalya fakir değil ki falan diyorlar. Kızıyorlar bana. E, film yine iş yapıyor çünkü benim filmlerim hep iş yapıyor. Orada bir hayal kırıklığı uğradım. Aradan on beş yıl geçti. Belki daha da fazla geçti. Şu anda herkesin ya ne müthiş filmmiş dediği bir film. O geceyi hatırlıyorum. Filmin gösterildiği geceyi. O seyircinin ve gazetecilerin, eleştirmenlerin yüzlerine bakıyorum böyle. Korkunç bir duygu o. O korkunç bir duygu ama hiçbir zaman pişman değilim.
Peki bir mistik kriz yaşadığınızı söylediniz. Acaba bu şöhretin, başarının, belki e, kazancın, beklediğinizden fazla kazancın Size getirdiği bir yük müydü?
Psikoloğa gidiyordum bir süre de onun söylediği bir laf vardır. Yani senin en büyük şeyin o, kafanı kaybetmemen o. Bana birisi mesela çok hoş şeyler söyler. Yolda durdururlar, kalabalık olur. İşte hayranım sana filan, sarılıp ağlayanlar bilmem ne filan. Orada hep ben değilmişim, başka birisiymiş gibi geliyor bana. Hatta bazen arkamı dönmeye bakıyorum. Böyle sırtımı dönüp bakacağım. Acaba bana mı söylüyorlar diye. Öyle bir duygu var. O çok önemli. Ben ne oldum dememek lazım. Yani o ben ne oldum dememek lazım. Otomatik olan bir şey değil. Doğal olarak geliyor bende o. Yani ne oldum? Yok bir şey değilsin. Sen de herkes gibi birisisin yani.
Her konuğuma sorduğum bir başka soru, programın ismi aynı zamanda Hayat Okulu size ne öğretti?
Hayata saygı duymayı öğretti belki hayat okulu bana. Hayata saygı duymayı, insana saygı duymayı, canlıya saygı duymayı.
Her şey tamam, nokta nokta eksik cümlesini nasıl tamamlarsınız?
Hayatımdan gidenler. O kadar.
Sevdikleriniz, dostlarınız.
Sevdiklerimizin, evet onlar. Onun haricinde de yok bir şey zaten.
Harika.
Yani o zaten önemli olan da o hayatta.